Mustafa? Mustafa? Başına bir gelmiş olmasın?
Dilaver.
Mustafa kardeşim. Çok şükür geldin. Nasıl geçirdin geceyi?
Bir ara saklandım.
Duyan gören olmadı değil mi?
Aslında az daha yakalanıyordum. Hayvanlar huysuzluk edince bir kız tüfeğini kapıp geldi, kaçtım. Ama yüzümü görmedi eminim.
Çok şükür. Yine de tehlikedesin kardeşim. Seni güvenli bir yerlere yerleştirmemiz şart. Silahın var mı?
Var. İyi kötü barınırım buralarda. Ama kurşunum az.
Kurşun kolay. Önce İstanbul'da olan biteni etraflıca bir anlat bana.
Gel, yürü hadi. Gel. Ya gel be. Gel yürü. Kızan kaymakam değil midir o? He, öbürüsü kim? Niçin doğrultur silahını? Yoksa girirsin şimdi sen.
En az iki kişiyi öldürdüm. Bir kişiyi de yaraladım sanıyorum.
Demek öyle. Katil. Allah! Dur, dur. Allah!
Ne yaptın Ramiz Efendi?
Bayılttırdım şerefsize. İyi misin sen?
Ne yaptın Ramiz Efendi?
Ya ne yaptım, ne yaptım? Kolay mıdır öyle kızan kaymakamı öldüratsın? <laughs>
Ne yaptın Ramiz Efendi? Mustafa. Mustafa.
Yapayım derim kaş, çıkarırım göz. Aç gözlerini paşam, aç gözlerini. Açtı. İyi misin? Kalk kalk.
Kim vurdu bana ya?
Hayvanın biri vurdu.
İşte böyle Ramiz amca. Senden başka güvenebileceğim kimse yok. Şimdi senden istediğim bu vatanperver Mustafa kardeşimizi bir süre evinde misafir etmendir. Kimsenin şüphesini çekmemek için uzaktan gelen bir akrabam diyeceksin.
Ya, sen kaymakamım, kim inanır bunun benim akrabam olduğuna? Bak, paşa oğluna benziyor.
Sen istersen inanırlar Ramiz amca. Bir süreliğine sadece. Ortalık yatışana kadar. Sonra biz buradaki işleri yoluna koyacağız. Mustafa da gidecek. Benim için yapar mısın bu iyiliği? Ha söyle, ne diyorsun?
Düşünelim biraz.
Peki düşün o zaman. Düşündün mü?
Düşünürüm. Düşündüm, oldu bitti. Al şapkanı. Çok mu acıdı? Ha?